Merhaba arkadaşlar, Goblin Kulesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videoda savaştan kazandığımız bir tane dev sandık açacağız arkadaşlar ve e, binicili, prensli ve öfkeli bir destede savaş nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu destede e, amaç e, savunma yaparak, yani rakibi üstümüze çekerek rakibi hemen birden öldürüp ters taraftan biniciyi, domuzu hemen öfkeye de atarak hızlı bir şekilde kuleye almak arkadaşlar. Bu taktiği uygulayacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet, dev sandığımızı açalım. Evet, bin iki yüz altın. Ejderha açıldı arkadaşlar. on altı tane roket. Ve evet, ejderha hariç güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım neleri yükseltebiliriz arkadaşlar. Ee, açıkçası kullanmadığım kartları yükseltmedim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Sadece şöyle level atlamak için şöyle bir P K yükseltelim. Ee, bir de belki ileride okumuzu da yükseltelim. Oku da kullanıyorum arada. Oku da yedi yapalım. yedinci seviye olalım arkadaşlar. Olduk değil mi yedinci seviye? Ve evet, olduk. yedinci seviye olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, hemen vakit kaybetmeden sa-, ilk savaşımızı yapalım. Evet, bin dört yüz kırk iki kupalı bir arkadaş. Evet arkadaşlar, hemen kulemizin arkasından birinci seviye cadımızı bırakıyorum. Evet. Sol taraftan ikinci seviye ejderha geliyor. Evet, hemen şu çarpmayı şu minyon sürüsünün ortasına bırakarak onların canını azaltıp ortasına minyon sürüsünü koyuyoruz. Orada ejderhayı al-, aldık arkadaşlar. Evet, adamın dondurma büyüsü de var. Büyük ihtimalle bunun birincisi de vardır diyerek şöyle şöyle bomba kulemizi koyalım. Bomba kulesi goblinlere tek atıyor. Gördüğünüz gibi. Üçüncü seviye olmasına rağmen. Evet. iki dakika on üç saniye, iki dakika on iki saniye kaldı. Oku neden attı acaba diye düşünmüyor değilim. Evet arkadaşlar. Sol taraftan hemen prensi ve domuzumuz. Aa, elim kaydı ya. Elim kaydı arkadaşlar. Bu kadar gitti boşu boşuna ya. Neyse bakalım, aradan sıyrıldı. Vallahi çok iyi gidiyor. Bir tane çarpmayı vuralım. bin beş yüze kadar düşürdük canını. Ama adam şu an çok fena geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hemen şöyle alan hasarı veren bir büyücü koyalım. Hayır ya, hayır ya. Adam çok şey attı ya. Ya bu, bu kadar şans olamaz ya. Bu ne biçim bir şanstır. Adamların, adamın oku var. O yüzden minyon sürüsünü bekletiyorum. Ejderha attı arkadaş. Ya böyle savaş kaybedilmez ya. İkincisi ya biniciyi de attı. Gel hadi gel. Biniciyle gel. Hadi gel. Gel anasını gel. Gel üç taş alacaksın gel. Gel veririm sana üç taşı gel. Alttan domuz binicisi atamadım. İyi ki de atmamışım. Boşa gidecekmiş. Evet arkadaşlar şimdi sağ taraftan prensi, domuz binicisini, öfkeyi hazırladık. Adamın şu barbarları öfkede fail oldu. Çok kötü bir savaş. Bizim bütün kartlarımız adamın kartları tam ters olmuş yani. Evet, çarpmayı attık. İkinci seviye ejderha. Evet arkadaşlar, sol adam adam barbarını kullandı. Sol tarafa binici ve prensi koydum. Ve öfkeyi de koydum. Bakalım ne olacak. Dondurma koydu. Evet, prens geldi. sekiz yüz can bıraktı. altı yüz. Evet, kuleyi aldık sanırım. Evet, kuleyi aldık. Domuz binicisi çok iyi. Domuz binicisi çok iyi hasar verdi. Evet, büyük ihtimalle uzatmaya gidecek bir savaş olacak. Şöyle bir tane büyücü koyalım. Evet, aynı şekilde arkadaşlar sağ kulede aynı taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Evet, binici. Arkasından prens. Büyücü zaten geliyor. Evet, öfke büyümüz de geldi. Öfke büyüsünü de koyduk. Adam dondurmayı koydu. Hayır ya, sekiz yüz altmış canı kaldı. Evet, hemen şöyle bomba kulemizi koyalım. Bomba kulemize vursunlar. Şu ejderha öldüğümüz sorun yok zaten. Evet, ejderha öldü, tamam. Barbarlar da ölecek zaten orada. Evet. Tekrar aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Biniciyi koyacağım ama şimdi buraya bir cadı koyalım. Adam üçe giderken biz adamın kulesini almaya çalışalım. Öfkeyi koydum arkadaşlar. Şu an gidiyor, sekiz yüz altmış can kaldı. üç yüz, yüz altmış sekiz bir kere daha. Ya vuramadı ya. Vuramadı arkadaşlar ya. Prens koyalım ya, berabere kaldık. Tüh. Bir kere, bir kere daha vursa, bir kere daha vursa. O az kalsın savaşı kaybediyorduk yalnız. Evet. Berabere kaldık. Neyse, taç sandığımıza bir tane taç geldi arkadaşlar. Evet, bir savaş daha yapalım dilerseniz hemen. Bu sefer bin dört yüz kırk altı kupa. Evet.
Evet arkadaşlar, adamın eğer e, barbarı veya iskelet ordusu yoksa çok rahat bir şekilde kazanacağınız bir deste. Evet, top koydu. Top pek e, tehdit oluşturmaz bizim destemiz için. Minyon sürüsünü atarak orayı alabiliriz. Ama eğer adamın oku varsa işler değişebilir. Evet. Şu cadıyı koyalım arkadan. O şimşek, o şimşek, şimşek. Adam şimşek attı. Şarjımız da bitiyor. Evet, şimşek attı. Alın o prensi. İşte bravo. Çok iyi. Adamın şimşeği olması kötü oldu. Ama sorun değil arkadaşlar bizim için. Evet, şimdi sağ taraftan koysak mı? Biraz da, biraz da savunma mı yapsak? Koyalım ya. Bakalım ne olacaksa olsun. Prensimizi, binicimizi, öfkemizi de hazırladık. Bakalım ne olacak. Aa işte, işte, işte korktuğumuz başımıza geldi. Ya yine fail, elim kaydı ya. Hemen şöyle bir tane çarpma atalım. Evet, çarpmayı attık. Adam fena bastırıyor. Galiba kaybedeceğiz ama şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece izliyorum. Şöyle minyon sürüsü. Sanırım adamın oku yok. Sağ tarafa prens koydu. Adam üçüncü seviye prens mi? üçüncü seviye prensi var ya. Ya üçüncü seviye prens mi olur ya? Ya git sen altıncı yanına da oyna arkadaşım ya. Bu üçüncü seviye prensle burada ne işin var ya? İki kule. Adamı da bir kere vuramadık ya. Ya bu savaşı kaybettik ya. Neyse şerefimizle kaybedelim. Demek sen için üç yıldız al. Koy lan, koy lan. Koy topu koy anasını satayım. Koy. Önüme at lan barbarını. Atmadan af attı lan. Şerefsiz ya. Atla. Tam diyordum atmadı, helal olsun diye. Attı yine. Hemen şöyle şöyle bir tane çarpma atalım. üç yıldız vermeyeceğim artık. Ben bu adama üç yıldız vermem. Hay ulan şşş. Adam fena oynuyor ha. Askerler adamı çok güçlü ya. Evet. Hayır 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 hayır. Üçüncü seviye prens geliyor. Allah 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 Allah. Ya adam benim bölgeme top koydu. Adam o kadar oynuyor ya. At at şimşek at at. Ya böyle saçmalık olamaz ya. Ya Supercell sen benim karşıma nasıl rakip getiriyorsun ya? Supercell işin iyice cıvkını çıkarmış. Al şimşek atıyor. At lan. At şimşek. Al sana binici. Al sana güleyim hatta. Bu askerlerle bu arenadasın.
Evet, kaybettik ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Bir beraberlik, bir mağlubiyet. Maksat arkadaşlar dev sandık açmak zaten. Ondan da pek iyi bir şey çıkmadı. Ya şu iki dakika sonra hemen şunu açalım. İki, iki taşla bakalım. Videoda açalım dedim. kırk sekiz altın, beş mızraklı goblin. Evet arkadaşlar, bugün şansımız yok anlaşılan. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, video hakkında önerilerinizi ve yorumlarınızı yorumlara yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.